İnşallah bir ilahi kaside naat söyleyeceğim. İnşallah dinleyiniz. Medine vurgun, Medine Ravza için, Resulullah için inşallah. Bir naat şeyi söyleyeceğim inşallah. Medine çok güzel, haberimiz yok. Kabe çok güzel, haberimiz yok. Kabe Rabbi Yüce Allah'tır. Ravza Resulullah Rabbi Yüce Allah'tır. Medine'de metuf bulunan Muhammed Habib Kibriya'ya Allah Resulü'nün Habibim demişti. Sevgilim demişti. Ravzada dökülen gözyaşları, Ravzada dökülen gözyaşları, gözyaşları dökülür, gözyaşları dökülür. Gül olur gonca, gül gibi kokar, Ravzada akan gözyaşları dökülür de gül gibi bir feryadı figan gönülde kopar. Aşkı Resul'dur bu, İslam aşkı. Rabbil Aleminin zikrullah ile, şerefleri salavat ile. Bu aşkı ile, selavat ile, sesle ses güzelleştirelim inşallah ki. Allahümme salli ala seyyidina ve ala seyyidina Muhammed. El ferfi salat, el ferfi salat, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ravzadaki kılınan namazlar eftal olur başka yerde namazlardan. Kabe'den sonra Kabe'de kılınan namazlar en eftaldır kılınan namazlardan. Ravzada kılınan namazlar Kabe'den sonra en kılınan namazlar en eftaldır. Kabe'de bir dua edelim salavat ile inşallah. Zemzemden evli hurma yenilir, Ravzada vardır hurma bahçesi. Orada Ravzada hurmalar içilir. İnşallah gidelim, inşallah geliyorum. Tekrar gelmek istiyorum inşallah Ravzaya, kekek yapmaya, Allahümme salli salavat ile sözü bitirelim. Aleyhisselam, Efendimiz, Aleyküm.